Ben Emilj Malara, Hacettepe Üniversitesi'nde doktora öğrencisiyim. Osmanlı tarihi okumak için buraya geldim. Osmanlı tarihi nerede okuyabilirim? <laughs> Tabii ki Türkiye'de. Türkiye'de muazzam kaynaklar var. Osmanlı arşivi en geniş ve en zengin kaynaklarından birisi. Orada İngilizce'de, Fransızca'da, Osmanlıca'da ve bir sürü dillerde belgeler orijinal hali araştırmacıları görebiliyorlar ve kendi çalışmaları kullanabiliyorlar. 7 seneden beri Türkiye'deyim. <laughs> Bu yüzden tabii ki mutluyum ve hiç pişman olmadım. Tekrardan aynı seçimi yapacaktım, Türkiye'de okumak. Sadece YTB öğrencimin yani bursunu aldım öğrenci demiyorum. Ama hocalar iyi. Yani kendimi eğitim olarak mutluyum çünkü hocalar kaliteli, üniversite kaliteli. Bir yabancı öğrenci buraya gelince yani gerçekten yüksek standartları buluyor. Master bittikten sonra memlekete döndüm, İtalya'ya döndüm. Orada çalışmaya başladım. Ve hatırlıyorum ki çok ağladım. Yani Türkiye özledim. Türkiye yemekleri özledim, insanlar özledim, sevdiğim yerler özledim. Ve bunu sadece kim Türkiye'de yaşadı ve yaşamaya devam ediyor anlayabiliyor. Bunun farklı bir hisset. Yani kelimeler açıklamak yok.